Evet, merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir projeyle karşınızdayız. Aracımız 2007 model Range Rover Vogue. Aracımız makyajsızdı. Biliyorsunuz bu kasayı zaten. Aracımıza otobiyografi görüntüsü yapıldı. Komple led farlar, led stoplar, ön tampon, ön panjur, arka tampon, difüzör, egzoz. Bunların yanı sıra ekstra olarak sürekli 2013 sonrası uyguladığımız elektrikli basamak sistemini bu araç üzerinde uyguladık. Aynı zamanda şunun müjdesini de vereyim. 2003 model Vogue'lara da bunu uygulayabiliyoruz artık. Çalışma şeklini göstereceğim şimdi. İyi seyirler arkadaşlar.